Evet, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. O ne patlıyor ya? Silah da yok. Ben de silahsız öldürürüm bak böyle. Olmadı ya, çıktı. Hakikaten bu bombalar nerede patlıyor ya? Abo, şimdi yedim seni. Şimdi yedim seni. Gel la buraya. Gel gel. Gel seni döveceğim. Gel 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 gel. Ya. Bir düş. Abo patlattı yine ya. Bu kim lan? Neyse. Hastalar ya, hala patlatıyorlar. La oğlum geberttin la. Gebertti adamı. Hakikaten ben bunu döveceğim artık. Sıkıldım. Patlama sesi şuralardan. Abo. Neyse biz arabamızı alalım. Yine her zamanki gibi. Biz yine polisliğimizi gösterelim. Hacker. Hacker mi? Hacker yazacağını hacker yazmış. Bilmiyor galiba yazılışını. Kerizmalı ya. Yok la, kerizmalı değil, enayi malı. Kıymalı, enayi malı, kıymalı. Yine mi? Araba yine yerin dibine girdi. Yine batsın inşallah. Evet. Evet bin. Şu müziği kapat artık. Evet. O ne lan? Jandarmaya bak.
Vallahi Maria doktora bak lan. Vay biçim doktor elinde bombayla geziyor. Lan bunlar da silahla geziyor. Böyle şu. Polis yazılı birisi. Vallahi da polis yazıyor. Polis neyse artık. Hız sınırı yapıldı. Evet. Evet, hız sınırı yapıldı. Hemen gebertmeye gidiyorum o herifi. Abo çarptım. Ana, adam öldü mü, geberdi mi, ne oldu lan? Adam gebermiş mi lan? Yok la, gebermemiştir hele. Öyle şaka yapıyordur. Gel. Vay, kilitlemiş. Bu şaka yapıyor, yok abi. Neyse. Biz gidelim bakayım arkamızdan gelecek mi bu? Bakın hareket etti. Hareket ediyor, bakın nasıl da hareket ediyor. Koçum benim. Ya. Görmedik mi sanıyorsun koçum? Neyse. Şu kontrolleri düzelteyim geleyim. Bomba attı. Gitmiyor kahretsin. La gitmiyor. Ya V yaptık ya onu, o yüzden gitmiyor bu. Yani böyle bir şey olamaz. Hemen hızlıca yine klavyeyi düzenleyelim. Ne yapalım? Evet.
Abo abo bomba var. Uzaklaş. Allah seni. Patlattı ya. Böyle şey olmaz olsun. Lanet olsun hatta ya. 700'ümüz kaldı. 700'le ne alabiliriz ki daha? Bir araba sipariş edemeyiz. Ancak reklam izlersek olur. Ya bunlar da ne konuşuyor? Lap yakışı oldum. Bir şey yazmışlar, artık okuyamıyorum. Neyse. Evet. Polis aracımızı da aldık. Hemen gidiyoruz. Durun, baskın yapacağız. Yakalandınız. Teslim olun. Nerede la bunlar? Adamın günahını alın. Bakayım ne yazacak, dur. Sen dur mu diyorsun lan? Ben bunu döverim vallahi. Sana ne lan? Durmuyorum, ne yapacağım? Hatta şekil yapacağım. Neyse yapardım da boşverin. Oradaki Mers. Yok la olmaz. Olmaz. Enayi malı. Bas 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 bas. <laughs> Yok. <laughs> Beni eve bırakır mısın? Legendo. Gel gel bırakayım seni. Hadi bir iyiliğim olsun. Zırt. Zırt. La bu Mercedes ona mı acaba? Yok yok. Bu kerizin olamaz. Daha üstün kıyafet almış. Neyse boşverin ya. Artık sıkıldım. Dur ne yazıyor? Bakalım ne yazacak. Bok oldu. Bok oldu. Gerizekalı ya. Neyse. <laughs> Neyse boşver. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Abo. Abo drift atıyor da. <laughs> Kızdı. Mermi doktor please. Evet. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Herkese şimdiden bayramını kutluyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.